Aslında güzeldi yani. Belki evi temizlemişti. O şekil diyorsun ha.
Bu şekilde.
Yani araba bulacağız, koşacağız falan.
Aynen öyle. Son pusuya atlıyoruz.
Hmm.
İnce yaptım, ince araya.
Değil mi? Oo, bir takım var. Ne yattı lan?
İki takım.
İki takım. Bence şuraya
Sarıya işaretledim ama
Daha sola gitsek daha mantıklı olur.
vallahi ben atladım artık.
vallahi.
Bu saatten sonra
İndiler oraya zaten. Şu an önünde adam.
Ali, Alio'yu nasıl
Görüntümüz yok seni kurtaralım.
İş.
bilirdiniz?
İşim burada lan senin. İşaretin gittin buraya attın.
<laughs> Abi o ilk işaret.
Yan yattık.
Berk, senin binadaki adam ne oldu?
Bir yan binada var abi.
Nereye sıkıyorsun Berk? Görmüyorum.
Sarı.
Evet, sarıda.
Bu salaklar karşıdan karşıya geçerken bile gördüm. Malum çocuğu.
Ya bu niye almıyor silahları ya?
Dışarıda ses var.
Ses.
Berk, bana bakman lazım.
Nerede?
Ve
Sakin
Var mı info?
dışarıda.
sakin. Düştü. Düştü.
Evet, onlara geliyorum.
Canı azdı da. Yürüyüşünü duydum sakalın ya.
Atarsan bir ufak çaplı dead olacaksın ama
Oldum ben.
Olsun, iki dakikaya kaldırırız onu.
çağıracağız seni.
Dışarıda daha var mı acaba?
Vardır. Karşı geçe dolu hala da.
Bunlar başkalarıyla da çalışıyor. Karşı tarafta iki takım var.
Tabii abi iki takım vardı.
Uzak silahım yok. Oynayalım mı Fatih'e doğru? Ne yapalım?
Oynayacağız oynayacağız.
Burak direkt karşıya geçip oradan da oynayabiliriz.
Şu tarlanın engebesinden burada.
Ama açık orası. Çok açık orası ama.
Yani olduğu kadar abi. Yani karşı dükkanları gözü görmüyor.
Çatıya çıkarsa görür mü? Bir seviye yelek. Oley.
Fatih Efendi'nin kartı aldık.
Benim üstümde biri vardı. Ha sen misin?
Evet.
Duyduk sesi.
Karşı. Sarı.
Uzak silahım yok. Yakın temas lazım.
Üste. Baksana be ibne. Biri sarı da.
K N T sıkan mı o?
Benim burada. Baygın.
Bravo.
Yerde bir evde evdekini geçirmezsek
Seninkini bitirsen Onur abi info vermesin yavaş.
kafama bomba attı. Topuk moli attı.
Öldü. Temiz. Tekte öldü.
Sana helal olsun ya.
Ee, ufak çaplı bir loot yapalım.
Ben bir şuradan bir K N T çekeyim.
Ondan sonra
Attım, attım sis aldım sadece.
Yok al al, ben bir şey yok. Ben K N T çekeyim.
Yok bir şey yok ki adam çantasında.
Aldın mı zaten ilerisinde belki senin.
Çantasında bir şey yok.
evet, evet biliyorum abi.
Zaten alan, alanın ortasına atarsa sizin oraya ineriz ya.
Hmm, dört, dört üç aldım.
Şu tarafa doğru ineriz yani.
beş elli altı alalım da belki.
Bu tarafa.
Gökhan Kar doksan sekiz aldı.
Hı, ne oldu ki?
dört x aldı.
E, izliyor musun yayını?
Ee,
Nereden izliyorsun?
YouTube'dan.
Oo Gökhan yayında mısın? Hiç demiyorsun.
Bizde öyle yavrum, gizli her şey.
Hayda.
Götüm.
<laughs>
Biliyoruz. Bunu buna taksak.
Güzel bir operasyon sonrası Fatih abi kaldırırken öleceğim.
Bekle gelelim.
Ben git kaldırmaya koş.
Altı tane sisi ne ara aldım ben ya.
Bir dürbün lazım.
Evet.
De haydi.
Kaldır belki oraya düşeriz belki yürü. Let's go.
Hakan seste sıkıntı var mı?
Yok kanka dur bakayım bir dakika. Konuşmayın fazla.
Oğlum tam sizin üzerinde de atacak herhalde lan.
Bizim üzerimize gelebilecek mi ki abi?
Oradan bir
Seste seste. Boşta da yapıyor, konuşurken de yapıyor. Önemli değil. Yaptıkça yapıyor.
M yirmi dört var gördün mü? Belki solunda. Bakalım solunda M yirmi dört var.
Direkt ama oynayacağım ya.
Dürbün bakıyorum da dürbün bulamadım.
yok bana öyle bir şey gelmedi yok.
Ha iyi.
Öyle bir şey söylenmedi.
Biz talimat vermedik.
Bize öyle bir bilgi verilmedi.
Lan tavuk. Gel tavuk. Tavuğu vurdum.
Ben sıkmış.
Caniler tavuğa sıkmıştır.
Caniler köpeğe sıkmış.
Ben tavuğa sıktım işte.
Ya sokacağım eski onu hadi ya. Sal bizi ya.
Dürbün bulamadık. Gözlüğüm.
Hakan abi sabah Bannerlord'da Game of Thrones yaması yapmıştın ya.
Evet.
Ee, Ejderhanın bir savaşa etkisi var mı? Hani ejderha savaşı mı var?
Var.
Var mı?
Var var. Yakıyor.
Geçen diyorum sana kuleye sıkıştırmış onu, stop brother yapmış.
Hı hı.
Sıkıntı. Sıkıntı işler.
La dört x'ten başka dürbün çıkmadı.
Atlayayım lan belki sizin oraya. Ha? Gelebilir misiniz? Gelin, niye gelmiyor?
Reis.
Hadi gidelim. Let's go.
elli üç saniye.
Sen geliyorsun da alanla geliyor.
Nereye atlayayım? Tam altınız, altınızdan al beni ya.
Gel gel buraya gel.
Gel gel.
Gel gel gel. Burayı bir lootla.
Buradan abi.
Daha aşama bir sıkıntı yok.
Gelmedi ki zaten abi. Aşağı indirdim ben. Yürü yürü beni buradan alırsınız. İnanıyorum çok büyük şey çıkacak buradan şimdi.
Onur abi A F K.
Niye?
Burada hareketsiz duruyordun Onur abi.
İlaç içiyordum.
Yani arkadaş bu Instagram Reels bağımlılığı yani böyle bir şey olamaz.
Kullanana söyle.
Yani arka kaydır kaydır nereye kadar? Kaydır kaydır nereye kadar?
Kaydırana söyle.
O Atletico kırmızıya Atletico kırmızı
Hakan abi seni kastediyor bence Onur abi.
Yok. Kim kaydırıyorsa onu.
yemiş ya.
Şu an yirmi F P S'te oyun oynuyorum. Niye böyle?
Benim bildiğim özürlü United yani sekiz kişi bile kalsa kaybeder maç.
iki sıfır.
Kim yeniyor maçı?
Yeniyor mu?
United.
Vay.
Bir de penaltı.
Goller.
İkinci Bruno da ilkini bilmiyorum.
Bruno'ma yazık oluyor ya. Muhteşem bir orta saha ama kanser tuttu.
Top, top iki İngiliz de iki sıfır yeniyor.
Real'e gidecekmiş.
Kask yok. Kask.
Ne?
Kim neyle gidiyor?
Bruno.
Saçmalama ya.
Yok be ya, nereye ya?
O yaşta ne iş var yani?
Berk bir yere sür.
İstiyorlarmış kanka, bilmem.
Şuraya sür de bari bir iki tane loot alak.
Saçma.
Hakan Çalhanoğlu'nda yazıyorlarmış.
Gidiyorum gidiyorum.
Yok be.
Allah.
Hakan önce bir mafya soruşturmasından bir yırtsın bakayım.
Aynen.
Gözaltın şey ceza almış.
Hmm.
Ne cezası lan?
Mafya soruşturmasında cezaymış.
O neymiş abi ya?
Burada niye durduk?
Fatih abi loot yapacak.
Bir şey yapmayalım abi. İki tane bir şey. İki, iki tane alsak yeter bize.
Ha, iyi ki durduk. Bak altı x buldum.
Gene dört x var.
dört x attım ben de. Her taraf dört x dolu. Smoke almamışım
Garnacho.
ben. Almışım dört tane.
Ne
Yok boş ver.
Ya bu iki seviye çantayı niye?
anlatıyorsun lan sen?
üç mü oldu?
Otobüs durağı diyor ama.
Maç üç sıfır evet.
sekiz x isteyen var mı?
Aynen.
Alayım abi ya kullanacak orada da iyi.
Şimdi Tottenham'ın olduğu yerde niye Fener olmasın?
Bak.
United'ın olduğu yerde niye Galatasaray olmasın? Ne eksiği var?
Biz çünkü özürlüyüz biz.
Yok anam nerede sekiz x?
Net yani.
İşaretli.
Başka açıklaması yok. Ben de aynı fikirdeyim.
Yeşil işaretli.
Özür, özür seviyesi son yani. yüzde doksan dokuz nokta dokuz ya.
Bizim için önemli olan tek şey Türkiye Ligi çünkü gerisi önemli değil. altı x isteyen var mı?
Evet.
Al sen altı x.
Evet, ilk ben evet dedim.
Ya ne, ne bereketli yerdi ya. İki tane altı, bir tane sekiz. Hızladı, Berk hızladı.
Almadım almadım.
Nerede ki altı? Gördüm.
İşaretteydi.
Burada
Gördüm gördüm.
işaret değdi bir zamanlar Gökhan abi ben. Bir zamanlar.
Hadi çıkalım ya.
Çıkalım.
Oba.
Bakıyorum gidiyor gidelim.
Gökhan abi burayı hatırladın mı?
Ne oldu ki bu?
Bulamadım.
Araba nerede ya?
Meşhur M iki yüz kırk dokuzumla şov yap.
Şuna da bakıyorum gidiyor.
Ya niye bu haritalar veriyor? Bugün de on K şey sürekli weekend'e atıyor diye weekend'den çıkmaya başlamıştı. Solo giriyor, hep weekend'e atıyor.
Bak gördüm ne kadar bereketli yer, gördünüz mü?
One Man Squad mı giriyor?
Ama şarjör bulamadım.
Yok, herkes tek.
Ha. Çerez gelir o yavşa.
Zaten içeri geliyor. Çok kolay birinci oluyor lan.
Aa, Max Payne oyununun remake'i çıkıyormuş.
Kaçın.
Ee, yani.
bir iki.
Şuraya alalım mı?
Çok güzel.
Baba oyundur.
Çocukken oynardım. Korkardım bir de çocukken.
He ben de korkarım. Sağ sol uçuyor ya.
Kaç, kaç defa bitirdim onu hatırlamıyorum.
O ya- yağmurlu bir başlangıç görevi var ya, ne korkardım orada abi ya.
Hmm.
Vallahi.
Ya hemen sık zaten.
Arkamızı gerek bak gittiğimiz yere gitseydik ölmüşük mesela.
Basalım mı?
No, no, no.
Basalım mı?
Ha, kalabalıklar.
Sonra alana ölecek.
altı altı kişi vardır.
Tepe almayalım. Ora full yürü. Ya da bir enerji daha patlatayım.
Orası dolu olma ihtimali yüzde doksan dokuz.
Sizi bak bu sefer ciddi diyorum, öyle bir yere götüreceğim ki.
Karşıdan yeriz herhalde.
Birinciyiz.
Birincilik sözü vermeyecek belki bize, hadi.
Sağ tarafımız doluydu ha.
Yo, bence boştu. Biz o sarıdan
Bizi karşı vurmazsa iyiydi.
bir şey yapabilir miyiz?
Sol ev sıkıyor ya. Sol ev tipe sıkıyor.
Hmm.
Bizle alakası yok onların. Bir yer beğenelim.
Hayır bize sıkıyor oğlum.
Arabayı düşürme.
Berk buradan ne, nasıl oynayacağız? Çukurumuz var mı? Çukur varsa olur.
Al sana çukur abi. Hani.
Show T V.
Hey yavrum, karşı tepe apaçık görüyor bizi.
Evet.
Abi karşı tepenin alanına bakar mısın?
Araba, araba, araba buraya bakıyor. Araba buraya bakıyor.
Sen ona bakma, o baksın.
Onların bizi leşiyor.
Buraya doğru geliyor oğlum. Abi aşağı indiler ya buraya.
Doğru. Biz de aşağı ineriz. Geliyor. Tepeden sıkıştıracağız.
Çek silahları bekle.
Hazır mısınız?
Çek silahları bekle. Durdu.
Berk çok öndesin.
Durdu. Durdu. Gelin. Buraya ba- bana gelin.
Bomba at. Önce önce bomba at Berk. Flash at, bir şey at. Ben, az siktir, ben baygın diyecektim de değil. Berk bir daha bomba.
Ben birini baydım da.
Yok.
Evet, tepe sıkıyor.
Ben aşağı düştüm lan.
Aşağı düştüysen daha mantıklı abi. Sağdan presle.
Ya preseden sıkıyor. Ben pres ben ben buraya.
Görüntü yok. Sis atacaklar.
Biraz geri çıkmak faydalı olur.
Geri çıkarım dediği gibi ya Gökhan abi.
Ben burada öleceğim. Kimi götürürsem kârdır hesabı.
Bomba atıyorum önüne. Dikkat et.
Ben de bomba attım bir tane gitmeden. Bak gördün mü?
<laughs>
Leblebi.
Basalım oraya. Baygın da var.
Bitti.
Evet, asist geldi, asist.
Çok güzel manasız kaldı.
Eve dikkat edin.
Ona da cızırtı sesi geliyor.
Arabadan.
Arabadan geliyor.
Arabanın diskleri taşlamış olduk Gökhan abi, gördün mü?
Aynen aynen.
Gökhan abi senin disk mi ön arka?
Yok, ön disk arka şey.
Neydi onun adı? Unuttum.
Kampana.
Ben bunu niye aldım çalınmış.
Kampana.
Ben de bir, bir daha bakıma frenlere baktıracağız.
O kampananın geçen çalışma prensibine baktım. Çok yaratıcı bir prensip ama çok ısınmaya meyilli bir sistem. Kapalı olduğu için öyleymiş.
Ee, ya orası öyle.
Gerçi yani formula aracı kuda kullanmıyorsun tabii, o da ama.
Hiç bomba bir şey yok bunlarda yani.
Tamam. Bir tane.
Resmi.
Alan oynamamız lazım biliyorsunuz.
Arabaya mı oynayalım?
Arabaya o zaman reis.
O önümüz tarla bak. Ya arabayla arkaya geçmemiz lazım.
Nur abi Erol Bulut gibi enine boyuna sitemkar ve emirler. Böyle bir şey olamaz ya. Hakan abi ben çıkıyorum, sen gel. Gamamızdan özür diliyorum.
Nasıl nasıl algılarsın artık yavrum?
İlk on beş dakika çok iyiydik. Erol Bulut'un pandemi dönemi açıklamaları. Erol Bulut'a göre futbol ilk on beş dakika o kadar. İlk on beş dakika çok iyiydik.
Alan şu anda kapat.
Cardiff'te ne yapıyor şu an abi? Devam mı?
Bence Cardiff'te değil.
Bilmiyorum ki.
En son Cardiff.
Kim?
Arabanın benzini az.
Let's go.
Mecbur git bir yere.
Kim Cardiff'te değil lan?
Cardiff'te mi hala?
Kim kim?
Değil mi? Erol.
Erol
Araba mı geliyor karşımıza?
Yok oğlum, te ne zamandan kovdular onu amına.
Bence de çok oldu. Bence de çok oldu gideli.
bilmiyorum.
Tabii canım.
Şimdi bir plan yapalım.
Araba mı gitti oradan ama?
Nereye doğru?
Ve yeşil işaretine baksana.
İyi bak. Ya, sa ya sarı ya kırmızıya gidecek işte.
En büyük Cimbom diyorsun.
O zaman size iyi geceler, görüşürüz.
Tamamdır Onur abi.
Demiyorum.
İyi geceler abi, görüşürüz.
Görüşürüz yavrum.
İyi geceler.
O siktir.
Bak karşımıza attı. Karşımıza attı.
Chelsea'de iki sıfır yaptı. Tarladan gitmesen sol açıktan gitsen ya.
Biz sıkamıyoruz ona göre.
Kesin taklatacağız amına koyayım.
Tarlaya hiç girmeyecekti. Çok yanlış iş oldu.
Ne, ne yapalım abi?
Her yer dolu.
Her yer dolu.
Yoldan, ana yoldan devam edecektin. Arkadan sarı işareti çıkacakmış.
Sol, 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 arka. Sıkın şunlara.
Sıkamıyoruz oğlum. Araba, arabadan sıkabiliyor musun sence?
Sıkamıyoruz o iş.
Gökhan abi sen sıksana.
Adam durdu. Adam durdu tarla içine.
Bomba da yoktu.
Adam tutturursa var ya tost olacağız.
Benim yeleğim yok zaten.
Ya sağ kulübeyi alsana. Bir tane canım kalmadı.
Oğlum.
Tepeye tek.
Tamam yeni yeni direkt iki oyna. Direkt iki oyna. Direkt iki oyna. Direkt iki oynuyorsun, kafa atıyoruz.
Tarla içi mi?
Alamazsak da <clears throat> ölürüz.
Terse gidiyor ama şu an.
Gerçi ikideki şeymiş lan, traktörmüş.
Ölürsek de kime kalmış?
Yani.
Şu,
Hoca Fatih'e kalmamış Cihan.
şu, şu çukura inmeye çalışıyorum ben.
Ama arkamız temiz. Alanı kapaya kapaya ileri ileri. Türk önde, Türk ileri.
Gelsenize bak bana doğru. Hangarlar oynayalım mı?
Geliyoruz.
Bir tanesi alanda.
Beyler.
Atıyor bir yerden atıyor.
Bir yerlere sıkmamız lazım.
Oo.
Adamlar nerede?
Önümde.
Yerlere sıkmamız.
Bak şuradalar. Yeşil işaret.
İşaret.
Yeşil işarete bak.
Yeşili. Görüntü yok oraya.
Sesler.
Başka yerden buraya.
O sağ üst, sağ üst. Sarı.
Götüm götüm gitmeye çalışıyorum.
Sarıda tek başına.